An Enes radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yedhulu ala Ummi Haram binti Milhane fetut'imuhu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Haram'ın yanına ara sıra ziyaret eder. O da Ümmü Haram da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e yemek ikram edermiş. Ve kâne Ümmü Haram tahta Ubadet ibn Samit radıyallahu anh. Ubadet ibn Samit'in de hanımıymış. Fedekale aleyha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem feat'amethu. Thumma celeset tufli ra'sehu fenâme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Thumma istaygaza ve huve yadhak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gene bir gün girmiş Ümmü Haram'ın yanına, Ubadet İbni Samit'in hanımının yanına. Bir de Peygamber Efendimiz'e yemek ikram etmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz uzanmış. Tamam mı? Uzanan kim? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzanınca rüyasında gülerek uyanmış. Tamam. Sümme isteygaza ve huve yadhak. Kâlet Ümmü Haram diyor ki fekultu ya Resulallah ma yudhikuke? Ya Resulallah seni güldüren ne? Gülerek uyandın diyor. Bakın müjdeye bakın arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Kâle nâsun min ümmeti uridu aleyye guzâten fî sebîlillâh yerkebûne sebece hâzel bahri mulûken alel esirret. Ben diyor ümmetimi diyor, ümmetimi diyor denizin üzerinde sanki diyor padişahlar gibi koltukların üzerine oturmuşlar, denizin üzerinde harbe savaşa giderken gördüm diyor. Tamam mı? Yani gemilerin haberini veriyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o zaman. Ev mislel muluk ala Resulullah. Kalet fekultu ya Resulallah ud'u Allah en yec'aleni minhum feda'a leha. Yani o kadın ne diyor? Diyor ki ya Resulallah dua et de diyor ben onlardan biri olayım ya. Hiç geri durma yok bakın. Allah'ın dini için, Allah'ın davası için. Ya sen kadınsın, çoluğun çocuğun var. Ya Resulallah dua et. Ben de o gemilere binip diyor cihada gidenlerden olayım ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Sen onlardansın diyor. Feda'a leha. Sümme sümme feda'a sümme vada'a ra'sahu fenâme sümme istaygaza ve huve yadhak. Peygamber Aleyhisselam tekrar bir daha yatmış. Bir daha aynı şekilde uyan, gülerek uyanmış. Kâle fekultu mâ yudhikuke ya Resulallah. Nâsun min ümmeti uridu aleyye guzâten fî sebîlâ kemâ kâle fil ûlâ. Diyor ki aynı şekilde ümmetimin mücahitleri diyor, bir kısım insanlar Allah yolunda mücahitler olarak bana gösterildi diyor. Öbüründe neydi? Geminin üzerinde krallar gibi oturmuş suyun üzerinde yüzerek. Bunda ise mücahitlerden diyor gösterildi.
Kâlet fekultu ya Resulallah ud'ullah en yec'aleni minhum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki ya Resulallah bana dua et, ben onlardan olayım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor kâle ente minel evvelin, sen ilklerdensin diyor. İlklerdensin. Kâle thumme ferakibet ente ferakibet Ümmü Haram binte Milhan el-bahre fi zaman Muaviyete fasuri'at an dabbetiha hine haracet minel bahri fehelaket radıyallahu anha. Ravahul Buhari. Hazreti Muaviye zamanında radıyallahu anh zamanında bir harp olmuş. Ümmü, Ümmü Mihran, Ümmü Haram e, o gemiye binmiş. Gemiden hayvanından, gemiden indikten sonra hayvanından karaya doğru çıkarken mübarek hayvanından düşmüş. Orada denizde şehit olmuş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nerede? Sen ilklerdensin dedi ona ya.